Fakat yaratıklar bir haftadır ortalarda yoktu. Görevli adam, dişi yaratığın diğerlerine haber verdiğini düşündüğü için onu dövmeye başladı. Gece olduğunda da onu fenere çıkartıp yardım çığlığı attırdı. Çığlıklar tüm adada yankılanıyordu. Böylelikle yaratıklar ortaya çıkmıştı ve fenere saldırmaya başladılar. Bir süre sonra görevli adam pedala basıp dinamitleri patlattı. Yaşanan patlamayla birlikte yaratıkların büyük çoğunluğu ölmüştü. Yaralı bir yaratıkla göz göze gelen Frank duraksadı. Fakat görevli adam onları hiç acımadan öldürmeye kararlıydı. Frank yaptıkları şeyin doğru olmadığını düşünmeye başlamıştı. Bu yüzden sahildeki çakıllardan bir daire oluşturup ortasına kemikten yaptığı bir yelkenli koydu. Frank'i kurtaran yavru yaratık sahile çıktı ve Frank'le iletişim kurmaya başladılar. Daha sonra patlamadan kurtulan tüm yaratıklar ortaya çıktılar. Burası onların yaşam alanıydı ve insanlar onlara saldırdığı için korkuyorlardı. Ve bu savaşı fener görevlisi olan yaşlı adam başlatmıştı. Bu yüzden Frank onu yaratıklara teslim etti ve adadan ayrıldı. Artık onlar için yeni bir yaşam başlıyordu.